Bir arkadaşımız alternatif akım ünitesinden üç beş soru çözer misiniz demiş. Bu yorum bir soru arkadaşlar. Bir yorum bir soru. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Ama ben bir yorumla bir soru çözüyorum. Başka soru isterseniz de farklı yorumlarda çözmeye çalışacağım ki çözüyorum zaten. Kadir bir bobini alternatif akım güç kaynağına şekildeki gibi bağlamıştır. Hangileri doğrudur diyor. Kadir'in ampermetrede okuduğu değer devre akımının etkin değeri olacaktır. Doğru. Kadir güç kaynağının etkin gerilimini değiştirmeden frekans azalırsa bobinin indüktif reaktanstır. Alternatif akımda göstermiş olduğu zorluğun değerine frekans azalırsa indüktif reaktans yani direnç azalacak, akım artacaktır. Ampermetrede okunan değer artacaktır. Kadir bobinin indüktansını arttırırsa L artacağından artık indüktif reaktans artacak. Ampermetrede okunan değer azalacaktır. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Hepinize başarılar diliyorum.